Hastamız Osman Uzuner, otuz beş yaşında. Kendileri bize bel boyun fıtığı, duruş bozukluğu ve buna bağlı postür bozukluklarıyla alakalı şikayetlerden geldi. Osman Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olunuz. Meslek nedir? Ne yaparsınız?
İşçiyim.
İşçisiniz.
Evet.
Evet. Ne gibi rahatsızlıklarınız vardı bize gelmeden önce?
Bel ağrısı, boyun ağrısı.
Evet.
Doğrulamıyordum.
Evet.
Fizik tedavi gördüm. Beyin sinir cerrahine gittim. Herkes ameliyat söyledi.
Evet.
İnternet, evet, internetten araştırdık.
Ameliyat dediler size.
Burayı bulduk.
Evet. Bugün altıncı seansı Osman Bey'in. Kendisinden dinleyelim. Ne gibi farklar gördünüz kendinizde?
Şu anda çok iyiyim yani. Yürü, ağrılarım azaldı.
Ağrılarınız
Yürüyebiliyorum. Rahatım. Kafam rahat.
daha güzel uyuyabiliyorsunuz.
Daha güzel uyuyabiliyorum. Midem ağrıyordu, midem ağrımıyor.
Evet.
Öncelerden çok midem ağrıyordu, şimdi ağrımıyor yani.
Duruş bozukluğunuz düzeldi mi önemli ölçüde?
Evet, evet.
Evet. altı seansta geldiğimiz nokta bu.
Yani hafif hafif batmalar oluyor ama onlar ilerleyen zamanlarda düzelecek inşallah.
İnşallah çok daha iyi olacaksınız. Bugün altıncı seansı ve birkaç seansa kadar tedavilerini bitireceğiz. Geçmiş olsun diyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun.